MondiMotor'dan merhaba arkadaşlar. RS2 gri beyaz zeminli kask stoklarımıza girdi. Tam kapalı full face düz beyaz camlı arkadaşlar. Çene hava kanallı, alın hava kanallı, arkasında da hava çıkışı kanalı var. Önünde çene pedi var arkadaşlar. Yazın ve kışın rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Sağlam, dayanıklı, güvenilir bir ürün. Bu ürünün çeşitli yönlerden şimdi size görüntüsünü çekeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Kaskımızın sağ yandan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Kaskımızın arkadan görüntüsü ise bu şekilde. Kaskımızın sol yandan görüntüsü ise bu şekilde. Kaskımızın iç görüntüsü ise bu şekilde arkadaşlar. Çene pedini, çene bandını da görebiliyorsunuz. Rahat bir iç yapısı var. Kafanıza taktığınızda sizi rahatsız etmez. Rahat bir yapısı var. Bu kaska sahip olmak isteyen değerli dost ve müşterilerimiz bize Mondi Motor'a bu videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Linki tıklayarak Trendyol'dan satın alabilir. WhatsApp numaramız 534 771 48 48. Nolu WhatsApp'tan yazabilir, iletişime geçebilir ve bu kaska sahip olabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Sayfamıza üye, abone olun. Bunu rica ediyorum sizden. Tüm yeniliklerden, tüm gelişmelerden haberdar olabilmek için sektörümüzle ilgili lütfen sayfamıza abone olun. Lütfen beğeni de atmayı unutmayın. Sayfamıza abone olan yeni üyelerimize kısa zamanda inşallah bir güzel bir sürprizimiz olacak. İzlediğiniz için sağ olun, var olun, hoşça kalın arkadaşlar.